Uzun süre başında oturmak bana zor geliyordu. Onun yerine Instagram'a bakıyordum, keşfete düşüyordum ya da işte diziler izliyordum. Bunun gibi şeyler yapıyordum. Bu çok zarar veren bir şey olmaya başlıyor. Yani karanlık bir oyun parkında oynamaya benziyor aslında bu. Sanki oyun oynuyor gibi, eğleniyor gibi gözüküyoruz ama aslında karanlık ve bir su dolmaya başlıyor. Yani bir sorunuz var ve o bardağın içinde dolmaya başlıyor. İlk başlarda dolarken sıkıntı yok. İşte bir şekilde idare etmeye çalışıyorsunuz hala ama artık öyle bir noktaya geliyor ki artık o bardaktaki su taşıyor. Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda çok güzel bir konumuz var. Sizlere de çok faydalı olacağına inanıyorum. Konumuz ders çalışamamak, odaklanamamak, masa başında uzun süre kalamamak ya da masa başına hiç geçememekle ilgili olacak. Bu sorunu kökten bir şekilde nasıl çözeriz, nasıl kalıcı bir şekilde buna çözüm buluruz, başına geçmek istediğimiz dersleri nasıl severiz ve çalışmaktan zevk alır hale geliriz? Birazcık bunu konuşacağız. Size güzel bir çözüm önerisi sunacağıma inanıyorum bu videoda. Şimdi şöyle başlamak istiyorum aslında. Yaşadığım bir olay ve uyguladığım bir çözümden bahsetmek istiyorum sizlere. Geçtiğimiz Haziran-Temmuz aylarında bir sorun yaşamaya başladığımı fark ettim. Şöyle bir şeydi. Okumak istediğim kitaplar vardı ama ben onları okuyamıyordum. Dikkatim dağılıyordu. Elime almakta bile zorlanıyordum belki de. İzlemek istediğim filmler vardı ama uzun süre başında oturmak bana zor geliyordu. Onun yerine Instagram'a bakıyordum, keşfete düşüyordum ya da işte diziler izliyordum. Bunun gibi şeyler yapıyordum. Bunlar ilk başta keyifli gibi gözükebilir. İşte dizi izlemek keyifli gibi gözükebilir. Ama eğer yapmak istediğiniz bir şey varsa, ulaşmak istediğiniz bir şey varsa, dahası kendinizin daha iyisini yapabileceğine inanıyorsanız ve potansiyelinizin altında kaldığınızı düşünmeye başlıyorsanız bu çok zarar veren bir şey olmaya başlıyor. Yani karanlık bir oyun parkında oynamaya benziyor aslında bu. Sanki oyun oynuyor gibi, eğleniyor gibi gözüküyoruz ama aslında karanlık, insanın içini sıkan bir parktayız. Bu da yaptığımız şeyden zevk almamamıza sebep oluyor. Eğer siz de kendinizle ilgili böyle hissediyorsanız çözümüm umarım size de uyacaktır. Peki ben ne yaptım bu konuda? Vakit geçtikçe bu konu beni daha çok rahatsız etmeye başladı. Şöyle düşünün, yani bir bardağınız var ve bir su dolmaya başlıyor. Yani bir sorunuz var ve o bardağın içinde dolmaya başlıyor. İlk başlarda dolarken sıkıntı yok. İşte bir şekilde idare etmeye çalışıyorsunuz hala ama artık öyle bir noktaya geliyor ki artık o bardaktaki su taşıyor. Yani bir çözüm bulmak zorunda kalıyorsunuz artık. Ben de öyle bir noktaya geldiğimde artık daha kökten bir çözüme ihtiyacım olduğunu fark ettim. Duyanlarınız vardır dopamin detoksunu. Ben de böyle bir şey uyguladım. Peki dopamin ne demek ve ne işe yarıyor? Bence bunu anlayarak başlamamız gerekiyor. Dopamin aslında bizim beynimizdeki bir kimyasal. Şu şekilde çalışıyor. Biz bir şey yaptığımızda ondan keyif alıyoruz, ödül duygusu yaşıyoruz. Çok kabaca dopamini ödül duygusuyla bağdaştırabiliriz. Örneğin dışarıdasınız, bir sürü işiniz var, çok yoruldunuz, yemek yemeye de bütün gün fırsatınız olmadı. Çok acıktınız ve eve gitmek için de daha uzun süre yolunuz var. Sonra o yolu çekiyorsunuz, eve gidiyorsunuz, daha da çok acıktınız ve evde birisinin çok güzel bir yemek hazırladığını görüyorsunuz. Yemeği yiyorsunuz, doyuyorsunuz ve işte orası dopaminin en yüksek seviyeye ulaştığı an. Yani artık Sonuca ulaştınız, mutlu oldunuz, karnınızı doyurdunuz ve dopamin salgılıyorsunuz. Bunu bir yarışmayı kazandığınızda da yaşayabilirsiniz, bir görevinizi tamamladığınızda da yaşayabilirsiniz. Sadece susayıp içtiğinizde bile bu dopaminden aldığınız ödül duygusunu yaşayabilirsiniz. Bu bizim hayatımızı sürdürebilmemiz için çok önemli gerçekten. Hedeflerimize ulaşabilmemiz için, öğrenme hedeflerimize ulaşabilmemiz için, hatta hayatta kalabilmemiz için çok çok kıymetli. Neden? Çünkü bir davranışın sonunda ödül olduğunda biz o davranışı tekrar tekrar yapmaya başlarız. Burada da eğer bir şeyin sonunda bir mutluluk varsa, bir ödül varsa o şeyi, o yaptığımız her neyse, sonunda mutluluk duyduğumuz şey her neyse onu tekrar tekrar yapmaya başlıyoruz. Burası çok güzel. Tamam, dopaminin ne olduğunu anladık ama bir sorun var. Bizim şu anda genel olarak belki de yaşadığımız bir sorun var. Herkesin yaşadığı bir sorun var. Bu da çok fazla dopamine, çok fazla uyarana maruz kalmak. Dahası dopamine çok çok kolay yoldan ulaşmak. Peki nasıl dopamine kolay yoldan ulaşıyoruz? Elinize telefonunuzu aldığınızda, Instagram'da Reels kısmına girdiğinizde her kaydırdığınızda eğlenceli bir şey görüyorsunuz. Zaten tamamen kurgulanma amacı bu aslında. Orada sizi uzun süre tutmak, her şeyden sonra, her izlediğiniz şeyden sonra bir mutluluk yaşamanızı sağlamak, zevk almanızı sağlamak ama kötü bir tarafı var. Bunu çok kolay elde ediyorsunuz. Ve zihnimiz kolay yoldan elde edebildiği bir şeyi daha zor bir yoldan elde etmek istemiyor tabii ki. Burada da ne oluyor? Biz o uyaranı, o mutluluğu çok kolay bir şekilde alırken oturduğumuz yerden oturup da masanın başına geçip bir saat, iki saat ders çalışıp o mutluluğu yaşamak bize çok çok daha zor geliyor. Olduğundan daha zor hale geliyor ve hiçbir şeyden keyif almamaya başlıyoruz. Hiçbir şeyden zevk almamaya, hiçbir şeyle uğraşmak istememeye başlıyoruz. Bu gibi sorunlar olmaya başlıyor. Bence şu anda ders çalışamayan çoğu kişinin yaşadığı sorunlardan bir tanesi de bu. O kadar hayatlarında kolay mutlu oldukları, uyaran aldıkları şey var ki sosyal medya gibi, dizi izlemek gibi, abur cuburu bile buna katabiliriz. Bu kişiler oturup saatlerce ders çalışıp sonunda mutlu olmak, dopamin kazanmak konusunda çok çok zorlanıyorlar. Bunun için kendi zihnimizde bir sıfırlama yapmamız gerekiyor. Zihnimizi yenilememiz, zihnimizin çalışma şeklini yenilememiz gerekiyor ki daha zor yoldan mutlu olabilelim, ona odaklanabilelim. Ben ne yaptım peki bunların sonucunda? Bana kolay yoldan zihnimi bunaltan, uyaran veren şeyleri tamamen iki hafta boyunca hayatımdan çıkarttım. Bunlar nelerdi? Instagram, haberlere bakmak, diğer tüm sosyal medyalar, alışveriş siteleri, dizi izlemek. Bunların hepsini hayatımdan iki haftalığına çıkarttım. Buna başladığımda gerçekten ilk birkaç günden itibaren kendimdeki değişimi çok çok ciddi bir biçimde fark ettim. Gerçekten kendime yaptığım en büyük iyiliklerden bir tanesi oldu. Çünkü zihnim sıfırlandı sanki. Önceden okuyamadığım kitaplar, bana zor gelen kitaplar çok keyif vermeye başladı. İzleyemediğim filmleri çok büyük keyifle izlemeye başladım. Bu tip değişimler yaşamaya başladım kendimde ve bunu gerçekten herkesin denemesini, herkesin bunu yaşamasını çok isterim. O size zor gelen ders var ya, bunu uygulamaya başladığınızda gerçekten hevesle onun başına oturmaya başlayacaksınız. Ama bunu yapabilmek için başlangıçta biraz sıkılmayı göze almanız gerek. Şu an biz gerçekten sıkılmayı bilmediğimiz bir dönemde yaşıyoruz. Örneğin durakta otobüs beklediğinizi düşünün. İlk yaptığımız şey tabii ki telefonumuzu açıp işte yeni neler var diye bakmak, sayfayı yenilemek. O şekilde bile sıkıntımızı azaltmak aslında. Sıkıntımızı azaltınca da, rahatsız olmayınca, huzursuz olmayınca da yeni bir şey yapmak istemiyoruz. Zaten okey, yeterince dopaminim var, yeterince uyaranım var diye başka bir şeye girişmiyoruz.
Bu yüzden biraz sıkılmayı öğrenmemiz lazım. Sıkılmak için de bence eğer hayatınızda yer kaplıyorsa sosyal medyayı birazcık hayatınızdan uzaklaştırmanız ve sıkılmayı öğrenmeniz lazım. Sıkılmayı öğrendiğinizde, kendinizi o fazla uyarandan temizlediğinizde gerçekten masanın başına geçmek çok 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 daha kolay olacak. Bunu size sözünü verebilirim. Çünkü kendim deneyip öğrendim bunu bu şekilde çalıştığını. Bunu denerseniz şunu fark edeceksiniz. Aslında o kadar çok vaktiniz varmış ki, ama diyelim ki dışarıdan geldiniz ve oturdunuz, yorulmuşsunuz, oturdunuz koltuğunuza, eve geldiniz. Ne yapıyorsunuz bu gibi durumda? Çoğumuz telefonu elimize alıp bakmaya başlıyoruz. beş dakika diye oturduğumuz şey yirmi dakika, otuz dakika, elli dakika, bir saat oluyor. Büyük bir zaman kaybı oluyor. Daha da kötüsü zihnimizi toparlayamaz bir hale sokuyoruz. Eğer bunu yapmıyor olsak, sadece oturup dinlensek gerçekten dersin başına oturmak konusunda çok daha motive olacaksınız. Şimdi son olarak size özet olarak neyi önerdiğimden bahsedeyim. Eğer böyle bir odaklanamama sorununuz varsa bence bir süreliğine tamamen sosyal medyayı, oyun oynuyorsanız oyunları ve başka sizin ne vaktinizi alıyorsa, zihninizi ne dağıtıyorsa onları hayatınızdan çıkartmanızı öneririm arkadaşlar. Bunu sürekli yapmak zorunda değilsiniz ama gerçekten denediğinizde en azından sonrası için de azaltma yoluna gideceğinizden eminim. Başlangıçta bir ya da iki hafta bunu deneyebilir, tamamen hayatınızdan çıkartmayı deneyebilir. Sonrasında da belki belli ölçülerde tekrar istiyorsanız hayatınıza katabilirsiniz bu tip şeyleri. Ama gerçekten tekrar söylüyorum, bunu denediğinizde ders çalışmak konusunda çok daha iyi hissedeceğinize, zihninizin çok daha net olacağına, çok daha iyi odaklanacağınıza eminim. Umarım video faydalı olmuştur. Siz bu konularla ilgili nasıl deneyimler yaşadınız? Bu tip ders çalışmakla ilgili sorunlar yaşıyor musunuz? Ya da siz nasıl yöntemler denediniz bunu çözmek için? Aşağıda paylaşırsanız çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.